Ben yaptıklarımın bedelini ödeyeceğim.
Bir kere dürüst ol lütfen. Ben sana aşığım. Biz ne yaşıyoruz, ne yaşamak istiyoruz, ne yapıyoruz?
Ev gibi hissetmediğin evinde, sevgisiz evliliğinde, tırışkadan aşkında, yalnız kalmamak için yaşadığın ve daha beter yalnız hissettiğin ilişkinde, canını yakan işte, harcanıp gittiğini bildiğin ömrün neresindesin?
Eğer dürüst değilsen, saygılı değilsen, gerçek değilsen, sen değilsen, yalın değilsen, o zaman ne olur biliyor musun? Sıçarsın.
Kabul görmediğin, dışlandığın, para için katlandığın, kalbini hep sakladığın, sevilmediğin, hep alıp hiç vermeyen, ruhunu paramparça eden, dallarının kırıldığı, çiçeklerinin ezildiği, gidecek hiçbir yerinin kalmadığı, hayallerinin yakıldığı o yerde misin?